Bu Çayeli İlçe Teşkilatı'ndan, Cumhuriyet Halk Partisi'nden bize gelip sizi aday gösterelim dediler. Biz de bizim kendi amcamın oğlunun aday olduğunu, AK Parti'den potansiyel bir aday Musa Çağıran olduğunu söyleyince biz onlar olmasa mevcut şu andaki başkan Hamza Saruhan da amcamızın oğlu. Bu da olmayınca tabii ki sizin adayınızı da destekleriz diye bir eski Cumhuriyet Halk Parti olarak bir şey yaptık. Bu gidip bana daha danışmadan, benden bir yazılı kağıt almadan, herhangi bir ne bileyim başvuru yapmadan benim adıma Büyükköy Belediye Başkanlığı'na adaylığımı açıkladı. Ben de bunu sosyal medyadan bize karşı kurulan bir komplo olarak gördüm. Çünkü iki tane adayımız olduğu için yani bizim orada ismimiz geçmemesi lazım. Ben zaten Cumhuriyet Halk Partisi bir kaydım yok. Herhangi bir yönetiminde, herhangi bir teşkilatında bir ismim yok. Biz AK Partiliyiz. AK Parti'de görev yaptık. AK Parti ile ilgileniyoruz. İlçe başkanı hakkımda evet eskiden yönetimdeydi demiş. Doğrudur. Eskiden yönetimindeydik. Eskiden olabilir ama biz şu anda yönetiminde değiliz. Şu anda bir bağlantımız yok. Herhangi bir görevimiz yok. Herhangi bir kaydımız da yok. Yani şimdi bizim bir kaydımız olmadan yani eskiden diye bir yazı almadan, bir başvuru almadan ismimizi orada zikretmesi bize sıkıntı vermiştir. İlçe başkanı, CHP ilçe başkanı buradan ona kaydım olmadığını söylediğim takdirde buradan Rize İl Sekreterini aradı yanımda. Sekreter ona evet benim TC kimliğimi istedikten sonra bunun CHP'de kaydı olmadığını, kayıtlı üyelerin olmadığını beyan ettiğine rağmen gene de ismimi orada sekreterin de hatası gene de kendi basa basa üzerine aday üyeliği olmadığını bildiği halde ismimi orada başkan olarak, başkan adayı olarak yazmışlar abi.